Küs oldukları ve barıştıkları.
Aziz Yıldırım'ın.
Evet. Bunlar güçlü mü değil mi?
Geliyor. Geliyor. Bak bu ben bir haberci olarak önemsedim.
Dur dur. Hayır hayır. Yok yok.
Like edin, bekleyin.
Yok yok. Hayır, sana soruyorum. Bu isimler güçlü mü?
Sor.
Şu andaki yönetimdekilerden güçlü mü değil mi diye soruyorum bir Fenerbahçeli olarak sana.
Söyle. Söyle.
Tahir Kıran bu yönetimdeki herkesten güçlü müdür?
Aa, tabii canım.
Barıştı Aziz Yıldırım'la. Dost.
Onlar da kavgalı mıydı?
Metin Şen. Küstü onlar biliyorsun.
Çok güçlü bir adam.
Metin Şen şu andaki yöneticilerin güçlü.
Toptan anlar, topçudan anlar.
Değil mi?
Tabii, tabii. En azından çoğundan diyelim.
Heh. Bak bir tane daha örnek vereceğim sana. Semih Özsoy.
Semih Özsoy çok güçlü.
Değil mi? Hakan Bilal Kutlualp.
Of, döşer.
Tamam mı? Hatta bir şey daha söyleyeyim sana. Yıllardır yönetimi çok destekleyen, bizim medyada olmasına rağmen Fenerbahçe'de de yöneticilik yapmış bir isim.
Evet.
Murat Aşık. Aziz Yıldırım'a karşı o eski sert eleştirileri yok. Aziz Yıldırım'ın daha büyük, daha iyi bir başkan olduğunu söylüyor değil mi programlarında?
Evet. Evet.
Bak burada aslında bu insanların hepsinin aynı dilde konuşabilmelerinin tek sebebi kim biliyor musun? Aziz Yıldırım değil.
Ali Koç.
Ali Koç.
Bravo.